Kim demiş sadece geceleri romantik olunur diye? Gündüz de olunur. Buradayım bak.
Gündüz mü? Pramila ile büyük annemi de çağıralım. <laughs> Hatta annemi de.
Aslında internetten bağlanıp bizi izleyebilir. <laughs>
Şaka mı yapıyorsun?
Yapmak istediğim çok şey var. Ama sen böyle sinirliyken yapamıyoruz. İyi tamam. Sen suratını as. Ben neden kalayım ki? Hastaneye giderim.
Ne geçiyor aklından?
Büyük annenin ve annenin hayır duasını almalısın. Annenle konuştuk.
Aklından geçen bu mu yani?
Hı hı. Sen ne sanmıştın?
Ben sanmıştım ki karım dün gece beni ektiği için gönlümü alacak.
Gönlünü almak mı? Nasıl?
Önce böyle mesela. Böyle. Böyle. Sonra da böyle.
<laughs> Hediyem nerede söyle.
Ne hediyesi?
Dalga geçmeyi bırak. Nerede?
Hediye almaya vaktim mi vardı benim?
Kunal sen böyle bir şey atlamazsın. Nerede?
Aa, dur, dur, yapma, dur.
Hadi. Hadi ama Kunal lütfen.
<laughs> Dur, hayır, <laughs> dur.
Kunal parmağına ne oldu?
Minik bir kesik, o kadar işte, bir şey yok.
Tetanos aşısı oldun mu peki? Olmadın değil mi? Uzat elini. Kunal?
Yüzük olsa düşebilirdi veya çalınabilirdi. Ama artık ismin sonsuza dek parmağımda.
<laughs> Çok acımıştır ama.
Tatlım. Neden her gün yıl dönümü kutlamıyoruz biz?
Sen formunu koruyabilesin diye.
Biliyor musun, biraz kilo alsam çok yakışır bence.
<laughs> Evet, bence de.
<laughs>
O yüzden yemene dikkat edeceksin. Yoksa biri seni benden çalabilir.
Tadına bakayım. Muhteşem.
Biraz daha şeker.
Ekle ama çok az. Nereye koydun?
Neyi?
Biliyorsun işte. Arkadaşının doğum günü için yaptığın özel sütlacı.
Dolapta.
Dolapta mı? Aa, inanılmaz. Tatlım. Bugün artık şu arkadaşının ismini bana da söylesen diyorum. Acıdı mı? Acıdı mı?
Acımadı. Ben temizleyeyim.
Arkadaşının adını sorar sormaz bir haller oldu. Beni bu kadar sevmene rağmen arkadaşınla aranızda ne geçti?
Kunal ne olduysa oldu işte. Lütfen hatırlatma. Her neredeyse eminim çok mutludur.
Ama yeterli değil. Bilmek istiyorum.
Lütfen hayatım, inat etme. Arkadaşlığımız zaten bitmiş. Geçmişe dönüp durmanın hiçbir anlamı yok. Vakit kaybı.
Gel bakalım. Ağlama. Bu arada sen hazırladığın sütlacın tadına baktın mı?
Hayır.
Çok lezzetli değil mi?
Ah, çabuk ol.
Kunal, büyük annene sütlaç verme sakın.
Getirdim ama pirinçlerden yeme sakın.
Onu takma.
Ne?
Yani boş ver. Dünyaya bir kere geliyoruz. Tek bir hayatım olduğuna göre elbette pirinçliden yiyeceğim, değil mi?
Al bakalım.
Hı.
Molly ile mutfakta ne yapıyordunuz siz?
Senin de kulakların amma keskinmiş ha.
<laughs> Kunal, ısrar etmeden sor.
Hı. Ha?
Sevdiğinin adını anmayı sakın unutma, olur mu canım?
Büyük anne sen var ya, seni seviyorum.
Öyleyim. <laughs> Israr etmeden sor.
Şu senin meçhul arkadaşın var yani.
Meçhul mü?
Evet, hani şu adını söylemediğin, o da senin gibi duygusal mı acaba? Söyler misin?
İltifat için teşekkür ederim. Evet. O da benim gibi duygusal biri. Fakat benim tam tersim. Ben spor giyinirim, oysa daima şık giyinir. Sari ona çok yakışır mesela.
Tipik Hint güzeli yani. Hep sarı giyenlerden.
Evet, sariler, takılar, süsler. Koca koca küpeler.
Madem bu kadar farklısınız, nasıl arkadaş oldunuz?
Zıt kutuplar birbirini çeker. Aynı bizim gibi. Zevklerimiz çok alakasız. Hatta Kunal, o tam senlik biri gibi. Tiril tiril. <laughs> Biliyor musun? Biz ona öyle sıradan bir isim takmadık. Ona Zilli derdik. Çünkü bilezikleri sürekli ses yapardı. Kunal, benden önce onunla tanışmış olsan onunla evlenirdin.
Sonra da kalbini kırardım.
Neden?
Çünkü sonra seninle tanıştım ve sana aşık oldum ve sensiz yaşayamaz oldum. Çünkü sen hayatımın aşkısın. İnsan ruh eşini bulunca gözü başkasını görmüyor, öyle değil mi?
Hadi.
Dur bir dakika dur. Bu Hint güzelinin bir adı var mı yoksa meçhul mü diyeyim yani?
<sighs> Tanımadığın insanın ismini ne yapacaksın? Hadi boş ver, yürü benimle gel.
Kunal, neden oraya bakıyorsun?
Hı. Merak ettim işte. Kim bilir belki de arkadaşındır.
O asla Mumbai'ye gelmez. Lucknow'dan dışarı adımını atmaz.
İnsanlar zamanla değişir zaten.
Herkes değil. Vay canına, çok şaşırdım.
Mutlu yıllar hanımefendi.
Teşekkür ederiz. <laughs> Teşekkür ederim. Vay, ne kadar tatlı.
Mumbai'ye yeni mi taşındınız? Arkadaş edinebildin mi şekerim?
Birkaç kişiyle tanıştım. Ama arkadaş olduk diyemem. Neyse. Zaten bu yaşta arkadaş edinmek kolay değil. İnsan çocukken arkadaş edinir. Gerçek arkadaş. En iyi arkadaş. Onların yerini kimse alamaz.
Aa, çok doğru söyledin. Çocukluk arkadaşının yerini kimse dolduramaz.
Çok romantiksin Kunal.
Aslında olmak istediğim kadar romantik değilim ben. Biliyor musun, seninle evlendikten sonra sana olan aşkım hiç eksilmedi. Yıl dönümümüzde verebileceğim en iyi tavsiye ne biliyor musun?
Neymiş?
Evlenme.
Nasıl yani?
Şöyle ki, yeryüzündeki en güzel kadın sadece iyi bir eş değil. Aynı zamanda harika bir doktor, muhteşem bir gelin ve çok iyi bir insan. Herkesi kendinden utandıran biri. Ve bu kadın benim karım. Onun gibi başkasını bulmak kolay değil. Herkese bol şans dilerim. Mauli gibi bir kadın bulursanız hemen evlenin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.